Bir sıfır. İki sıfır.
İlk sen başla.
Gel. Yanaş biraz. Ben başlayacağım. Başlasın oğlum.
Çünkü kırmızı yakaladım.
Başla lan. Başlıyorum. Oba. Oba. Yere. Yere. Allah maşallah yok kırmızı da oluyor. Gel buraya. Aferin. Vah. Benim geçemezsin. Rekor sekiz miymiş?
altı kalem, mavi kalem. yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, olmadı, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı,
Aa kaçtırıyorsun bizi. Şurası bak lan anam.
yirmi yedi, hayır, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz, <laughs> otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz iki,
Aa! Ya niye bu? otuz üç otuz üç
otuz üç şaşırdım.
Ya oğlum bu niye girmiyor?
otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş,
Lan niye girmiyorsun?
kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş.
İsmail'im nereye gidiyorsun?
Şimdi oldu elli beş. Neyse ben saymayayım.
<gasps> Az kalsın giriyordu.
Yuh! Kaç tane <laughs> abi yaptın? Yok sana. Ben yapamam bu kadar bence. İnanamıyorum.
Bana yine yine.
altmış dört oldun, altmış beş oldun, altmış altı oldun. Yuh. Abi sen altmışı ne zaman geçtin? kırk değil o zaman kırk.
Bana video bitecek. Yüz yapmam lazım. Hayır.
Ben video çek bitiyor, az kaldı.
Rekoru sekiz olanlara gelsin oğlum.
<laughs> Alt...
Ya oğlum bu niye girmiyor?
Bitiyor video.